Herkese hayırlı günler. Böyle ürünlere bakalım. A yüz bir'de on beş Eylül iki bin yirmi iki Perşembe gününün aktüel ürünlerine bakacağız. Hemen geçelim. Şöyle şişeleri gösterelim. Su şişesi, dolap şişesi olarak kullanabileceğiniz meşrubatlar için olan ürünler var. Fiyatları bunların uygun, şu anda on dört doksan beşe geliyor. Yağ içinde mevcut. Hemen şöyle kaseleri de gösterelim. Bunların fiyatları da dokuz doksan beş. Bardakları da var aynı şekilde, aynı fiyatlarda böyle renkli, e, desenli bir ürün. Hemen sonrasında şöyle yine devam ettiğimizde fırın için orta boylarda, e, saklama kapları var. Hem fırına atılabilen bir ürün hem de, e, saklama kabı olarak kullanabilirsiniz. İki farklı ölçüde var. Bu da büyük olanı. Büyüğünün fiyatı otuz dokuza geliyor. Orta boyunda fiyatı otuz iki otuz dört arası değişiyor. Devam ettiğimizde Paşabahçe'nin böyle kare boylardaki fırın kapları var. E, borcamları var. Bunların fiyatları da altmış dokuza geliyor. Hemen şöyle tencere tipi orta boylarda olan, e, borcamları da mevcut. Hem saklama kabı olarak hem tencere olarak kullanabilirsiniz bu ürünleri de. Ürünü size açıp göstermek istiyorum. Birçok kez sorulduğu için ürünleri biraz detaylı, e, göstereceğim. Şöyle hemen çıkarayım. Siz de bu şekilde ürünü görün. Orta boylarda bir ürün, fiyatı da bunun elli beşe geliyor. Bir küçük boyu daha var. Onu da göstereyim hatta. Şöyle şurada. Farklı boyutlarda ürün seçenekleri var. Bunun da fiyatı otuz dokuz. Bu da aynı tip bir ürün. Bu şekilde. Sonrasında diğer borcamları da sizlere gösterelim istiyorum. Hemen şu ürünü yerleştireceğim ve diğer haftanın ürünlerine ve borcamlarına geçeceğiz. Şu şekilde hemen koyalım. Devam ettiğimizde bu markanın borcamı da var. üç farklı desende ürün seçeneği var. Bunun da fiyatı kırk ikiye geliyor. Şöyle kare boydaki hem kapaklı, e, orta boylarda ürün de var Paşabahçe'nin. Bunun da fiyatı elli dokuz. E, bardaklar var. Da, bardakların fiyatları da on iki doksan beşe geliyor. üç farklı renk seçeneği var. Yeşili, pembesi ve mavisi olarak. Hemen bu rengini de gösterelim. Yine devam edelim istiyorum. Böyle çocuklar için, e, Brillant'ın, e, nevresim takımları var. Yastığı, e, çarşafı vesaire. Farklı desenlerde de ürün seçenekleri var. Fiyatları yüz liraya geliyor.
Devam edelim. Şöyle hemen e, havuz için olan ürünler var. Hem deniz hem havuz için kullanabileceğiniz şişme yataklar var. Bunların fiyatları da yüz yirmi dokuza geliyor. Şöyle yağdanlıklar var. İki farklı boyutta yirmi iki elli ve yirmi yedi elli olarak değişiyor fiyatları. Sürahiler var on dokuza. Böyle termoslar var. Termosların fiyatları da kırk dokuz. İki farklı renk seçeneği var bu üründe de. Hemen sürahileri de gösterelim. Bunların fiyatlarını da belirttik. Farklı renk seçenekleri de bu üründe var. Şöyle hemen ilerlediğimizde plastik ürünleri de var bu şekilde. yirmi iki elli. Farklı e, boyutlarda, modellerde ürünler var. Şöyle e, çerezlikler için sunumluklar var. Böyle kat, üç katlı. Bunda fiyatı otuz dokuza geliyor. Brillant'ın böyle çocuklar için e, çarşafları var penyo olarak. Bunların fiyatları da otuz dokuz. Farklı renklerde de var. Kaşıklıklar var dokuz doksan beşe. Devam edelim. Şöyle sefer tasları ve saklama kapları var. Sefer tasının fiyatı kırk dokuz doksan beş, elliye geliyor. Böyle devam ettiğimizde üçlü saklama kaplarını da gösterelim. Fiyatı yirmi dokuz doksan beş, otuza geliyor. Farklı kapak desenleri bu ürünlerde de var. Hemen şöyle yeni gelen desenlerden biri de bu şekilde. Sonrasında e, mutfak makası var. Bunun fiyatı da on iki doksan beş, on üçe geliyor. Rock markasına ait. Şöyle diğer servis ürünlerini de gösterelim. on yedi elliye gelen ahşap böyle metal tutma noktaları var. Gerçekten güzel kaliteli ürünlerden biri. Bu şekilde dört beş e, parça farklı e, parçaları var. Şunu da göstereyim. Bu şekilde. Devam, devam ettiğimizde şöyle bir metal se-, e, sepet var. Bunun fiyatı da kırk dokuz elli gibi bir fiyatta. Sonra tek fiyat olan ürünler var. Onları da göstereceğim ama öncesinde üç bıçaklı MasterChef'in soyacağı var. Fiyatı bunun da on dört doksan beş, on beşe geliyor. Şöyle hemen hazne rendeyi de gösterelim. on iki doksan beş, on üçe geliyor. O da bu şekilde. Farklı renkleri de var bu ürünün. Şöyle yine devam edelim. Ee, ahşap e, olarak kapaklı kupa bardaklar var harfli. Bunların fiyatları da yirmi beş lira. Şöyle gösterelim. Bu şekilde bir kapağı var.
Devam edelim. Şöyle diş fırçası dörtlü olarak e, kutuları var. Bunların fiyatları da on iki doksan beş, on üçe geliyor. Böyle makasların farklı renkleri var. Burada da tek fiyat ürünler var. yedi doksan beşe, dokuz doksan beşe gelen fiyatlarda bu ürünlerde. Hemen şöyle limonluğu da gösterelim. Hemen şöyle göstereceğim bu şekilde. Devam edelim. Diğer ürünlere geçelim istiyorum. Böyle domates de var. Hemen geçelim. Böyle tekli olarak satılan diş fırçası kutuları da var. iki buçuk. Kız çocuklar için kilotlu çoraplar var. Bunların fiyatları da on iki doksan beş. Metal kutular var. Fiyatlar on iki doksan beş. Bu ürün üçlü olarak satılıyor. Tekli olarak şöyle büyüklü olanlar e, bu fiyatlarda. Üçlü olanlar yirmi dokuz doksan beş. Böyle kupa bardaklar var yedi doksan beşe. Çizgi film karakterli olarak. Şekerlikler var yirmi dört elliye. Hemen şöyle masa örtüsünü de gösterelim. Tığ işi dantelli masa örtüsü olarak geçiyor. Bunun fiyatı da otuz dokuz. Böyle Lav'ın su bardakları ve meşrubat bardakları var. altmış beşe geliyor her iki ürününde. E, dörder adet içeri, içerisinde mevcut. Paşabahçe'nin ürünleri var. Böyle kapaklı olarak satılıyor. E, kavanozlar. Fiyatlar yedi doksan beş. Böyle beş litrelik ve üç litrelik kavanozlar var. Bunlar da Paşabahçe'nin ürünleri. Büyükleri kırk dokuz doksan beş, beş litrelik olanlar üç litrelikler de yirmi dokuz doksan beş otuza geliyor. Doldurma kaseleri var. Tekli olarak satılıyor. Fiyatlar dokuz doksan beş on liraya geliyor. Bu şekilde bir e, modeli var bu ürünün de. Devam edelim. Şöyle Lav'ın kasesini de göstereyim. beş liraya geliyor. Sade olarak orta boylarda bir kase. İlerleyelim şöyle hemen. Böyle sepetler var. Boyutunu da şöyle gösterelim. Fiyatları on dokuz doksan beşe geliyor. Böyle mandal sepetleri var. on iki doksan beşe. Çöp kovaları var. Orta boylarda. Yaklaşık bence beş litrelik alıyor. E, klozet fırçası içinde gri ve beyaz olan ürünler var. Bunların fiyatları da yirmi yedi elli. Diğer böyle beyaz olarak da sepetler var. Bu şekilde.
Bunların fiyatlarını da belirttik. Diğer ürünlerin beyazı. Şöyle mikrofiber bezler var. Bunların fiyatları da otuz dokuz lira. Bu şekilde farklı renkleri de var bu üründe. Şöyle çok amaçlı kutular var. Diş fırçası ve makyaj malzemesi için kullanabilirsiniz. Bunların fiyatları da on dört elli. Şöyle çantalar var. elli dokuz doksan beşe altmışa geliyor bunun fiyatı. Arka kısmı da bu şekilde. Saklama kapları var. Vipahmet'in böyle. Gayet güzel bir boyutta, kullanışlı bir boyutta. Fiyatı on dört elli. Böyle organizerler var on bir elliye. Kalemlikler var yirmi dokuz ile otuz dokuz arası değişen fiyatlarda. Yuvarlak olarak da organizerler var. Aynı fiyatlardalar. Ee, bu ürünün fiyatı da diğeriyle aynı. Şöyle hemen e, çiviler vesaire için organizer çanta var. Çalışma çantası böyle düzenleyici. Bunun fiyatı da otuz dokuz doksan beş kırk liraya geliyor. Devam edelim. Diğer ürünlere bakalım. Şöyle çocuklar için e, coğrafya atlas ürünleri var. Dünya atlası. Bunun fiyatı da on dokuz doksan beş. Süzgeçler var. Bunların fiyatları da on bir elli. Sizlerle birlikte detaylı olarak on beş Eylül iki bin yirmi iki Perşembe günü ürünlerini inceledik. Genel olarak ürünler bu şekilde. Bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere.